Bölüm 21. İsa göl kenarında.
Bundan sonra Taberiye gölünün kenarında İsa öğrencilerine yine göründü. Bu da şöyle oldu. Simun Petrus, İkizhh diye anılan Tomas, Celile'nin Kana köyünden Natanyel, Zebedi'nin oğulları ve İsa'nın öğrencilerinden iki kişi daha birlikte bulunuyorlardı. Simun Petrus ötekilere,
Ben balık tutmaya gidiyorum.
dedi. Onlar,
Biz de seninle geliyoruz.
dediler. Dışarı çıkıp kayığa bindiler. Ama o gece bir şey tutamadılar. Sabah olurken İsa kıyıda duruyordu. Ne var ki öğrenciler onun İsa olduğunu anlamadılar. İsa,
Çocuklar, balığınız yok mu?
diye sordu.
Yok.
Cevabını verdiler. İsa,
Ağı kayığın sağ yanına atın, tutarsınız.
dedi. Bunun üzerine ağı attılar. O kadar çok balık tuttular ki artık ağı çekemez olmuşlardı. İsa'nın sevdiği öğrenci Petrus'a,
Bu Rab'dir.
dedi. Simun Petrus onun Rab olduğunu işitince üzerinden çıkarmış olduğu üstlüğü giyip göle atladı. Öbür öğrenciler balık dolu ağı çekerek kayıkla geldiler. Çünkü karadan ancak 200 arşın kadar uzaktaydılar. Karaya çıkınca orada yanan bir kömür ateşi, ateşin üzerinde balık ve ekmek gördüler. İsa onlara,
Şimdi tuttuğunuz balıklardan getirin.
dedi. Simun Petrus kayığa atladı ve tam 153 iri balıkla yüklü ağı karaya çekti. Bu kadar çok balık olduğu halde ağ yırtılmamıştı. İsa onlara,
Gelin, yemek yiyin.
dedi. Öğrencilerden hiçbiri ona,
Sen kimsin?
diye sormaya cesaret edemedi. Çünkü onun Rab olduğunu biliyorlardı. İsa gidip ekmeği aldı, onlara verdi. Aynı şekilde balıkları da verdi. İşte bu, İsa'nın ölümden dirildikten sonra öğrencilere üçüncü görünüşüydü.
İsa, Petrus ve Yuhanna.
Yemekten sonra İsa Simun Petrus'a
Yuhanna oğlu Simun, beni bunlardan daha çok seviyor musun?
diye sordu. Petrus
Evet Rab.
dedi.
Seni sevdiğimi bilirsin.
İsa ona
Kuzularımı otlat.
dedi. İkinci kez yine ona
Yuhanna oğlu Simun, beni seviyor musun?
diye sordu. O da
Evet Rab, seni sevdiğimi bilirsin.
dedi. İsa ona
Koyunlarımı güt.
dedi. Üçüncü kez ona
Yuhanna oğlu Simun, beni seviyor musun?
diye sordu. Petrus kendisine üçüncü kez beni seviyor musun diye sormasına üzüldü.
Rab, sen her şeyi bilirsin. Seni sevdiğimi de bilirsin.
Dedi. İsa ona
Koyunlarımı otlat.
dedi.
Sana doğrusunu söyleyeyim. Gençliğinde kendi kuşağını kendin bağlar, istediğin yere giderdin. Ama yaşlanınca ellerini uzatacaksın. Başkası seni bağlayacak ve istemediğin yere götürecek.
Bunu Tanrı'yı ne tür bir ölümle yücelteceğini belirtmek için söyledi. Sonra ona
Ardımdan gel.
dedi. Petrus arkasına döndü, İsa'nın sevdiği öğrencinin kendilerini izlediğini gördü. Bu öğrenci akşam yemeğinde İsa'nın göğsüne yaslanan ve
Rab, seni ele verecek olan kimdir?
diye soran öğrencidir. Petrus onu görünce İsa'ya
Rab, ya bu ne olacak?
diye sordu. İsa ona
Ben gelinceye dek onun yaşamasını istiyorsam bundan sana ne?
dedi.
Sen ardımdan gel.
Böylece kardeşler arasında o öğrencinin ölmeyeceğine dair bir söylenti çıktı. Ama İsa Petrus'a o ölmeyecek dememişti. Sadece ben gelinceye dek onun yaşamasını istiyorsam bundan sana ne demişti. Bütün bunlara tanıklık eden ve bunları yazan öğrenci budur. Onun tanıklığının doğru olduğunu biliyoruz. İsa'nın yaptığı daha başka birçok şey vardır. Eğer bunlar tek tek yazılsaydı, yazılan kitaplar dünyaya bile sığmazdı sanırım.